Hadi görüşürüz.
Tamam evladım.
Yarın işkembe çorbası mı var? Sen yapıyorsun. Ay.
O haşlayacak, sonra bir şey yok ki ona.
Tamam. Koyu koyu güzel. Çok yapın anne.
Yuh.
<laughs> Ama
Sade sen mi var?
işte çok yapın o yüzden. 2 tabak içilir yani.
İçersin.
Tamam. Ne onun yanına?
Onu burada içersin artık.
Evet bence de. Hadi gidiyorum. Bu kadar bir ev dağılmaz.
Tamam. Ne yapayım öyle?
Aman içim şişti.
Ne?
Şeye diyorum. İyi. Şapşik hoş geldin. Hoş geldin kuzum. Çiğ et vermiyorum, kemik veriyorum. Doktora sordum da veriyorum. Yani veterinerden iyi bilmeyin Allah aşkına. Şapşik, dur biraz da şey vereyim, et şey vereyim, tavuk eti de vereyim. Dur. Geliyorum, geliyorum.